Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Minecraft'ta ruh hızı büyüsünün ne işe yaradığını göstereceğim. Ama size şöyle bir bilgi vereyim. Ruh hızı büyüsü bir nokta on altıdan sonra gelmiştir. Eğer sizin sürümünüz bir nokta on altıdan daha da önceyse, yani şöyle arkanızda Nether'da böyle bir şeyler yoksa, böyle bu büyü sizde yoktur demektir. İyi seyirler. Eğer siz herhangi bir çizmeye ruh hızı büyüsünü basarsanız ve bunu giyerseniz ruh kumu üzerinde hızlanırsınız. Şimdi ben ruh kumu üzerinde gidiyorum ve yavaş gidiyorum fark ettiyseniz. Bunu giyiyorum. Bakın şu anda giydim. Ve daha hızlı gidiyorum. Gördüğünüz gibi. Ve arkanızda böyle bir efekt çıkartıyorsunuz. Ve bir garip ses var. Şimdi onu size dinleteceğim. Öyle bir garip ses geliyor. Gördüğünüz gibi böyle bir garip ses efekti çıkartıyor. Arkadaşlar bugünkü videonun sonuna geliyoruz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdilik bay bay. Hangi Enderman bana kızıyor acaba? Size bir taktik. Enderman'leri direkt öldürmek istiyorsanız şöyle böyle bir kod yazın. Ve bütün Enderman'ler ölsün. Tamam. Kodu aşağıda da bırakırım. Gördüğünüz gibi.